Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kuzey.
Ben de Doruk. Bugün yanımda Kuzey var. Kuzey kim diyorsanız benim sınıftan en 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 en, en yakınım arkadaşım. Şimdi arkadaşlar godbridge rekorumu kırıyorum.
Yakınım.
Kıracağım pardon. Bismillahirrahmanirrahim. Olmadı, iki blok. İki blok değil benimki. Şimdi Kuzey ben kaç yaparım şimdi? Tahmin yürüt.
Ya sekiz yaparsın. Ay a,
Yapamadım.
dört değil mi?
Arkadaşlar ben bunu kırmadan bir yere gitmiyorum. Oh be, kırıyordum arkadaşlar godbridge rekorunu.
Ay.
Kuzey cak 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 yine şunu ya. Arkadaşlar bu arada kanala ay, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Sakın abone olmayın.
Arkadaşlar Kuzey'i dinlemeyin.
Dinlemeyin, evet.
Evet arkadaşlar, Kuzey'i duydunuz zaten. Dinlemeyin diyor. Woo!
Ay. Arkadaşlar bugün sizlerle sesli sakız çiğneme oynuyoruz.
Arkadaşlar ben şunun bir videoda sesini susturmayacağım, şaka yaptım ya. O benim en yakın.
Aa!
Bismillahirrahmanirrahim.
Ey. Ne?
Hadi bir daha bir daha. Arkadaşlar bu üç defa daha yapıyorum, bırakıyorum. Bu bir.
Dört hadi ya.
Tamam, dört olsun.
Var mı arttıran? Uy! Uy! Uy!
Oy arkadaşlar. Oh! <laughs> Kırdım, yemin ederim kırdım. Ay! Arkadaşlar kırdım vallahi bir de kırdım. Oho, bir daha bir daha. İk, bu ikinciydi değil mi? Üç oldu. Bu da son. Arkadaşlar godbridge rekorumu kırdım. Bayağı bir yaptım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Neden?